Bendeniz şimdiye kadar kaç vesileyle hep haykırdım durdum Müslüman ülkelere. Bana bakın dedim ya, neden bu Yahudilere figüran oluyorsunuz? Ne işiniz var bu Birleşmiş Milletler'de? Boykot edin, gitmeyin, kendi Birleşmiş Milletlerinizi kurun. Mecbur musunuz bunlara oyuncak olmaya? Kendinize gelin. Tıpış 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 tıpış. Allah yardımcımız olsun. Hem de bunu fiyaka zannediyor ha. Bizim delegemiz, şahıs kastetmiyorum, oraya gitmiş olmayı bir marifet sayıyor. Bir gün bir profesör geldi, efendim dedi, uluslararası anlaşmadan geliyorum. O fiyakasından yanına yanaşılmıyor. Bana bak dedim, ne bu toplantı? Filanca ilaç fabrikasının kendi ilacının propagandasını yapmak için yapılan bir toplantıymış. Buna da onu methettirici bir konuşma yaptırmışlar. Gelmiş bundan övünüyor. Bana bak ya, sen Yahudi ilaç saçmasına alet olmuş şuursuz bir adamsın. Bunun nesinden övünüyorsun ya? Kendine gel bir adam, kendine gel. Bu sesin kulaklarımıza çınlaması lazım. Yeni bir Birleşmiş Milletler kurulması şarttır. Bu Birleşmiş Milletler iflah olmaz. Yanlış kurulmuştur. Yahudilerin Binay Birit Teşkilatı'nın kontrolündedir. Burada kilit noktasında görev almak için Binay Birit'ten mutlaka eğitim görmüş olmak şarttır. Bir takım gizli kuralları vardır. Tamamen ırkçı emperyalizmin kontrolü altındadır. Böyle Birleşmiş Milletler'den hayır gelmez. Bir